elli yaşından sonra vücudumuzda bazı değişimler olmaya başlıyor. Bazen çok hafif, bazen de günlük hayatın içinde öyle kolay gözden kaçıyor ki fark etmiyoruz. Ama bu küçük değişimler aslında önemli birer uyarı olabilir. Çoğu zaman bu sinyalleri görüyoruz ama yorgunluktandır, stresten oluyor, yaş ilerledi, normal diye geçiştiriyoruz. Oysa bazı hastalıklar önce tam da bu sessiz işaretlerle kendini gösteriyor. Büyük bir belirti vermiyor, sesini çıkarmıyor ama tam da orada duruyor. O yüzden bugün sizinle elli yaş üstünde en çok gözden kaçan on sessiz belirtiyi konuşacağız. Hazırsanız ilk belirtiyle başlayalım. elli yaşından sonra yorgunluğu genellikle yaşın doğal bir parçası gibi görmeye meyilliyiz. Ama burada bahsettiğim yorgunluk bir gece iyi uyursam geçer dediğin türden değil. Gün içinde bir şeyler yapıyorsun ama sanki pilin tam dolmuyor. Hep yüzde kırkta kalıyor gibi. Bazen bu yorgunluk o kadar sessiz ilerliyor ki haftalar geçiyor ve ancak ben son zamanlarda neden böyleyim diyerek fark ediyorsun. Oysa bu durum tiroid düzensizliklerinden kansızlığa, vitamin eksikliklerinden uyku apnesine kadar birçok şeyin ilk işareti olabilir. Korkutucu değil ama ciddiye alındığında çok şey açıklayan bir sinyal. Eğer bu halsizlik sürekli hale geldiyse basit bir kan tahlili bile çoğu zaman tüm tabloyu ortaya çıkarabiliyor. İkinci belirti, hafif ama sürekli nefes darlığı. Nefes darlığı denince çoğu kişi aklına büyük bir sıkıntı getirir. Göğsü sıkan bir ağrı, nefes alamama hissi ve panik. Ama biz burada onlardan bahsetmiyoruz. Konumuz çok daha sessiz, çok daha hafif bir durum. Mesela merdiven çıkınca değil, normal tempoda yürürken bile nefesinin tam dolmadığını hissetmek. Hani deriz ya, bugün nefesim kısa gibi. İşte mesele tam da bu gibi kelimesinde gizli. Bu hafif daralmalar özellikle elli yaş üstünde kalbin sessiz bir uyarısı da olabilir. Kalp hastalıklarının çoğu belirgin şikayetlerle başlamaz. Önce böyle minik değişimlerle kendini belli eder. Eğer bu his birkaç gün sürüp geçiyorsa sorun olmayabilir. Ama haftalardır seninle geziyorsa orada bir durup düşünmek gerekir. Çünkü nefes vücudun en dürüst sinyallerinden biridir. Rol yapmaz, abartmaz, gizlemez. Ne yaşıyorsa onu hissettirir. Üçüncü belirti, iştahın fark edilmeden azalması. İştah değişikliği çoğu insanın fark etmediği bir durumdur. Çünkü iştah bir anda kapanmaz, yavaş yavaş olur. Bir gün öğle yemeğini biraz geçiştirirsin. Ertesi gün porsiyonu küçültürsün. Sonra acıkmadım demeye başlarsın ve çoğu zaman bunu yaşa, strese, sıcak havaya bağlarız. Ama belli yaştan sonra iştahımızın uzun bir süre boyunca azalması düşündüğümüzden daha önemli bir sinyal olabilir. Sindirim sistemindeki bir düzensizlikten hormon değişimlerine, depresyonun ilk adımlarına kadar pek çok durum kendini önce iştah üzerinde gösterir. Tabii ki her iştah azalması ciddi bir anlam taşımaz. Ama birkaç haftadır aynı şekilde devam ediyorsa bunu yok saymak yerine bir kenara not etmek iyi olur. Çünkü iştah genel sağlık durumunun en hızlı değişen ama en sessiz göstergelerinden biridir. Dördüncü belirti, gece terlemeleri ve beklenmedik üşümeler. Gece terlemesi deyince çoğu kişi bunu herhalde hava sıcak diye geçiştirir. Üşümeyi de ev soğukmuş diye açıklarız. Yani bu belirtiler genellikle ciddiye alınmaz. Çünkü günlük hayatta çok kolay bir bahane buluruz. Ama belli yaşın üstünde bu küçük ısı değişimleri bazen düşündüğümüzden daha önemli bir uyarı olabilir. Mesela geceleri birden üzerinin sırılsıklam olduğunu fark edersin. Ya da tam tersi, normalde üşümeyen biriysen akşamları üst üste kazak giyme ihtiyacı hissedersin. Bu değişimler tiroid bezinin fazla ya da az çalışmasıyla ilgili olabilir. Kadınlarda menopoz döneminin doğal bir parçası da olabilir elbette. Birkaç gecelik terleme veya üşüme çok anlamlı değildir. Ama haftalarca kendini tekrar ediyorsa, özellikle uyku düzenini etkiliyorsa bu vücudun burada bir şey değişiyor deme şekli olabilir. Tek bir belirtiyle karar verilmez ama bu tür işaretler diğer küçük değişimlerle birleşince çok değerli bilgiler verir. Beşinci belirti, nedensiz karın şişliği. Karın şişliği çoğumuzun göz ardı ettiği ama aslında çok anlamlı olabilen bir belirtidir. Hepimiz zaman zaman yediklerimizden ötürü şişkinlik hissedebiliriz. Biraz gaz birikir, öğünler ağır olur. Ama burada bahsettiğim yediğinle alakası olmayan, gün içinde gidip gelmeyen ve haftalarca süren bir şişlik. İşte bu sessiz ama dikkat çekici bir uyarıdır. elli yaşın üstünde karında böyle bir dolgunluk hissi sindirim sistemiyle ilgili ufak bir sorun olabileceği gibi bazen daha ciddi durumların ilk sinyali de olabilir. Örnek olarak bağırsaklarda polip oluşumu veya karın içi sıvı birikimi gibi durumlar başlangıçta fark edilmesi zor ama bu küçük şişliklerle kendini gösterebilir. Buradaki amaç korkutmak değil, sadece farkındalık yaratmak. Eğer karnında uzun süren açıklanamayan bir şişlik varsa bunu göz ardı etmemek çok önemli. Çünkü küçük bir kontrol büyük sorunların önüne geçebilir ve erken tanı hayat kurtarır. Altıncı belirti, unutkanlıkta artış. Bir ismi hatırlamakta zorlanmak, mutfağa girip ben buraya niye geldim demek ya da anahtarları nereye koyduğumuzu aramak. Bunlar normal günlük unutkanlıklar ama önemli olan bu durumun giderek artması ve günlük hayatını etkilemeye başlamasıdır. İşte o zaman sessiz bir uyarı ile karşı karşıyasın. Örnek olarak aynı bilgiyi birkaç kez sormak, önemli tarihleri veya randevuları karıştırmak, günlük işleri tamamlamada zorlanmak. Başta küçük görünür ama süreklilik kazanırsa dikkat etmek gerekir. Çünkü elli yaş üstünde unutkanlık bazen basit vitamin eksikliğinden kaynaklanabilir. B on iki vitamini, tiroid problemleri, uyku düzensizlikleri ama bazen de daha ciddi nörolojik durumların ilk işareti olabilir. Eğer son zamanlarda unutkanlıkta artış fark ediyorsan bunu göz ardı etmemek ve gerekirse doktor kontrolü yaptırmak önemli. Küçük bir test büyük sorunların cevabını verebilir. Yedinci belirti, cildin renginde solukluk ve sararma. Cildimize her gün bakıyoruz ama çoğu zaman ufak değişimleri fark etmiyoruz. Yüzün normalden daha solgun görünmesi, hafif sararma ya da Gözaltı renginin farklılaşması. Bunlar genellikle yorgunluk, uykusuzluk veya strese bağlanır. Ama özellikle elli yaş üstünde cildimizin rengindeki bu değişimler vücudun sessiz uyarıları olabilir. Örnek olarak solukluk, kansızlığın yani demir eksikliğinin erken göstergesi olabilir. Hafif sararma ise karaciğer fonksiyonlarında bir değişikliğe işaret edebilir. Hormon değişimleri de cildimizin rengini etkileyebilir. Buradaki nokta şu: cildimiz vücudun iç organlarıyla sessiz bir şekilde konuştuğu bir ayna gibidir. Küçük bir renk değişimi genellikle bir şeylerin yolunda olmadığını anlatır. Tabii ki tek seferlik bir değişiklik çok anlamlı değildir. Ama uzun süre devam eden fark edilebilir bir renk değişikliği varsa göz ardı etmemek ve gerekirse bir doktora danışmak önemlidir. Sekizinci belirti: bacaklardaki hafif şişlik. Özellikle akşam saatlerinde veya uzun süre ayakta kaldıktan sonra oluşuyorsa çoğumuz bunu normal karşılarız. Tuzlu yedim, fazla ayakta kaldım deriz veya geçer gider. Ama işin içinde süreklilik varsa özellikle elli yaş üstünde dikkat etmek gerekir. Bacaklarda sürekli hafif şişlik veya çorabın izinin kalması bazen böbrek fonksiyonlarıyla, bazen kalp dolaşımıyla ilgili bir uyarı olabilir. Örneğin kalp vücuda kanı yeterince pompalamakta zorlanıyorsa bacaklarda ödem oluşabilir. Böbreklerle ilgili sorunlarda da vücutta sıvı tutulması buna neden olabilir. Buradaki kritik nokta tek seferlik bir şişlik değil, tekrar eden ve geçmeyen durumları fark etmektir. Eğer bacaklarınızda sürekli şişlik görüyorsanız basit bir gözlem bile daha ciddi durumları erken fark etmene yardımcı olabilir. Dokuzuncu belirti: sessiz çarpıntılar. Kalbin ara sıra hızlı atması ya da birkaç saniyeliğine takılması çoğumuzun fark etmediği ya da önemsemediği bir durumdur. Çarpıntı deyince genellikle panik olur, göğüs sıkışması bekleriz. Ama burada bahsettiğim çarpıntılar çok daha sessiz ve kısa sürelidir. Sanki kalbin ritmi kısa süreliğine şaşıyor ve sonra normale dönüyor. elli yaş üstünde bu tür hafif ve aralıklı çarpıntılar bazen tiroid sorunlarından, bazen vitamin eksikliklerinden, bazen de kalple ilgili erken bir sinyalden kaynaklanabilir. Tek bir kez oluyorsa büyük sorun yok ama sıklaşmaya başlarsa göz ardı edilmemesi gerekir. Çünkü kalp ritmindeki küçük değişimler bazen ileride daha ciddi sorunların habercisi olabilir. Burada önemli olan panik yapmak değil, gözlemlemek. Eğer fark ettiysen bunu not etmek ve gerekirse doktorla paylaşmak olası sorunları çok erken fark etmene yardımcı olur. onuncu belirti: bağırsak düzeninde küçük ama süreklilik gösteren değişimler. Şimdi bağırsak düzeni çoğu zaman çok göz ardı edilen bir konudur. Kabızlık, ishal, dışkının şeklinde değişim veya tuvalet alışkanlığındaki ufak ama sürekli değişimler çoğumuzun dikkatini çekmez. Hatta yaş ilerledikçe bunu normal diye geçiştiririz. Örnek olarak birkaç haftadır kabızlık devam ediyorsa ya da dışkının rengi, kıvamı değiştiyse bu sadece beslenme ile ilgili olmayabilir. Bağırsak florasında bir değişim, polip oluşumu veya sindirim Sisteminde başka bir sorun kendini hep böyle gösterebilir. Burada önemli nokta tek seferlik değişim değil, süreklilik ve fark edilebilirlik. Küçük ama sürekli değişimleri not etmek ve gerekirse doktorla paylaşmak olası ciddi durumların önüne geçmek açısından çok değerli olabilir. Bağırsak sağlığı genel sağlığımızın sessiz bir göstergesidir ve çoğu zaman erken fark edildiğinde çözümü kolaydır. Ve işte geldik listenin sonuna. Görmüş olduğunuz gibi elli yaş üstünde vücut bazen sessiz sinyaller gönderiyor. Gürültülü, fark edilir büyük belirtiler değil. Bunlar daha çok küçük fısıltılar. Ama bunlar ihmal edilirse zamanla büyük bir soruna dönüşebilir. Burada önemli olan panik yapmak değil, farkında olmak ve gerektiğinde bir uzmana danışmak. Unutmayın, her belirti bir uyarıdır. Her uyarı fark edildiğinde sana zaman kazandırır. Kendine dikkat etmek, ihmal etmemen gereken en basit ama en etkili sağlık alışkanlığıdır. Eğer sen de son zamanlarda bu sessiz belirtilerden herhangi birini fark ettiysen onları göz ardı etme. Sağlığına dikkat et, vücudunu dinle ve gerekirse bir uzmana danış. Çünkü erken fark edilen küçük bir uyarı yaşam kaliteni yükseltir ve olası sorunları önler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.